Doğal Düşün TV'ye hoş geldiniz. Fide üretim aşamasında yaptığımız şaşırtma işlemi sonrasında bazen sulama, bazen ışıklandırma yetersizliği, bazen de ısınan havaların ani şok etkisiyle fidemiz boya gitme eğiliminde olabilir. Bunu önlemek ve gövdeden yeni köklerin çıkmasını teşvik etmek için ikinci bir şaşırtma yapabiliriz. Bu şaşırtma da ilk şaşırtma gibi yapılır ancak bu sefer daha derin bir kap veya fide poşeti kullanarak gövdenin de toprakla buluşmasını sağlarız. Şimdi burada aslında yapmaya çalıştığımız fidemizi toprağa almadan önce maksimum şekilde köklendirmeye çalışmak. Ancak bizim viyollerde veya ufak saksılarda veya fide poşetleri içerisinde üretmeye çalıştığımız fidelerin zaten alanları çok fazla olmadığı için çok fazla kök atma şansı olmaz. Bir bitkinin sağlıklı bir şekilde sezonu geçirmesi ve çok daha fazla verim verebilmesi için çok fazla köke ihtiyacı vardır. Domates bitkisi de özellikle kök ne kadar sağlıklı, ne kadar geniş, ne kadar büyük bir alana yayılabiliyorsa o oranda üst yeşil aksamda daha sağlıklı olacaktır, daha verimli olacaktır. İkinci şaşırtma yapacağımız torbalar toprağın içerisinde kendi kendine çözünebilir doğal torbalar da olabilir. Ancak onlar rentable değildir, biraz pahalıdır. Çok da fazla kullanmanıza gerek olmaz. Herhangi bir büyük fide torbası veyahut da büyük bir saksı bizim işimizi rahatlıkla görecektir. Burada önemli olan bizim şaşırtma yapacağımız fidemizden daha derin bir kap olması. Yoksa ne olduğu çok da önemli değil. Çünkü bizim amacımız gövdeyi toprağın içerisine alarak çok daha fazla kök atmasını sağlamak. Çünkü domatesin gövdesi toprağa değdiği yerlerde tekrardan kök atma eğilimindedir. Biz de bu kök atma eğilimini kullanarak çok daha fazla kökü ortaya çıkartmak istiyoruz. İşte bizim asıl hedefimiz bu ikinci şaşırtmadaki mantığımız tamamen bunun üzerine kurulu. Çünkü toprağın içerisine aldığımız zaman burada toprağa tutunabilmesi için çok fazla kök atmaya çalışırken yukarıdaki yeşil aksamı geliştirmeyi ikinci plana atacak. Tamamen işi toprağa daha sağlam tutunabilmek adına köklere bütün enerjisini vermek olacak. Biz bu enerjisini direkt yukarıya, yani yeşil aksamı oluşturmaya, yani dalları, yaprakları, çiçekleri, meyveleri oluşturmaya yönelmesini istediğimiz için fazla kökle uğraşmasın. İlk etapta buna yetebilecek, toprağı sağlam tutabilecek çok daha fazla kökü ortaya çıkarabilelim. Fide üretimi sırasında yaptığımız bazı hataları da bu şekilde tolere etme şansımız olur. Yani boya gitmiş herhangi bir fideyi tekrardan kalın gövdeli, sağlam yapılı bir fide haline çevirme şansımız olur.
Bu ikinci şaşırtmayı sadece domates fidelerinde yaparsanız iyi olur. Yani diğer fidelerde de yaparsanız olur. Ancak özellikle domates fidelerinde böyle ikinci bir şaşırtmayla birlikte çok daha güzel bir fide üretme şansınız olur. Her zaman anlatmaya çalışıyorum. Bol verim alabildiğiniz, bol domates alabildiğiniz veyahut da sağlıklı bir sezon geçirebilmenizin birinci adımı sağlıklı fide üretimi yapabilmektir. Ne kadar sağlıklı bir fide üretebilirseniz o kadar başınız ağrımadan bir sezon geçirme şansınız olabilir. Onun için böyle ufak tefek işçiliği fazlaymış gibi görülebilir. İşleri de çok fazla göz ardı etmeyin, çok fazla üşenmeyin. İkinci şaşırtmayı yaparsanız domates fideleriniz çok çok daha kaliteli bir fide olarak ortaya çıkar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.